Plugin tipi ne işe yarar? Öncelikle bunu açıklamamızda fayda var. Şöyle bir senaryo düşünelim. Bir plugin geliştiriyoruz ve bu plugin ödeme tipi sistemine sahip. Bu ödeme tipine sahip olduğu için bize plugin'in ödeme tipi olduğunu belirtecek bir işaret gerekiyor. Bu işareti nopcommerce ekibi bizim için vermiş. Bize bir interface temin etmiş. Bu interface'in adı iPayment Method. Ya da Google'la otantike olacağımız ya da X bir şirketin otantikasyon yani login sistemini kullanacağımız, sign-in sistemini kullanacağımız bir sistem gerekiyor. Ya da Amerika'daki bir eyaletin vergi sisteminin farklı olduğunu düşünüyoruz. Çünkü Amerika'da eyaletler var. Her bir eyaletin kendine ait vergi sistemi var. Bu vergi sistemlerine farklı farklı entegre olmamız gerekiyor. Ya da Türkiye'deki vergi sistemine özel bir tax provider yani vergi sağlayıcı yazmamız gerekiyor. Buna göre oradaki ürünleri, mesela sağlık ürünlerinde bilmem kaç yüzde üç, işte sallıyorum yüzde üç e, ya da işte kozmetik ürünlerinde yüzde iki, sağ, e, gıdada yüzde bilmem kaç bilmem kaç gibi farklı ayrımlarla bunları ne yapmamız gerekiyor? Belirtmemiz gerekiyor. Bunun için de ayrı bir plugin tipi var. Yani yazacağınız plugin'in senaryosuna göre plugin tipi veya tiplerini aynı anda implemente ederek kullanabiliyoruz. Aslında basit anlamda plugin tipleri bu işe yarıyor. Bizim pluginimizin senaryosuna göre pluginimizin tipini belirlememiz gerekiyor.